Anne tek kapı.
Gir oğlum, sen de gir sıraya, bak abla çekecek mi? Hmm. İleri. Anneciğim ileri git.
Her dawiye ne kefer ne.
Ço yani?
Her têkev serê.
Aa,
Ayşe ileri git.
otuz yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Son beş yıldır çilek işinde, çilek sektörüne yöneldik. Allah'a şükür kaymakamın bize verdiği yüzde elli teşvikle bu çileğe yöneldik. Ve son yıllarda da daha da bunu geliştirdik. Şu an yirmi dönüm ve üzerinde çileğimiz mevcut. İşte ailecek çocuklarla ve Urfalı arkadaşlarımızla, işçilerimizle bu işi yapıyoruz. Bu işten çok meşakkatli, ilgi isteyen bir iş fakat ben çok çok memnunum.
Daha önceleri domates, barbunya falan yapıyorduk işte. Onu yürütemedik. Yürütemedikten sonra beş altı yıldır çileğe başladık. İlk etapta e, kaymakamlık bize bir dönüm kadar böyle bir e, destekli çim verdi, bir dönümlük. Daha sonra köyde hatta birkaç kişiye vermişti. Fakat onlar sürdüremediler. Biz devam ettirdik bu işi. iki üç yıldır da bayağı güzel gidiyor. Hani Allah'a şükür e, kazanıyoruz. Çoluk çocuk yani yetiyor bize.